Hatay! Ne kadar koşa koşa geldik, ne kadar size sarılmak için geldik anlatamam. Öncelikle tabii ki çok iyi biliyorum. Sizinle beraber tabii ki biz de çok zor zamanlar geçirdik. Sizinkisiyle kıyas götürülemez elbette ama koşa koşa geldik. Koşa koşa geldik. Öncelikle tabii ki bütün kayıplarımıza Allah'tan rahmet ve kalanlarımıza tabii ki sabır diliyorum. Çok zor.